Yola Çık kanalından herkese merhabalar. Bugün Bursa'dayım ve Bursa'nın tarihi sokaklarında, hanlarında sizleri yolculuğa çıkaracağım. Bu güzel yolculukta bana eşlik etmeye ne dersiniz arkadaşlar? Buyurun, Bursa'nın eski zaman hikayelerini eski çarşılarda benimle gezmeye. Anadolu'nun limanlarıdır aslında hanları. Bursa'da Ulu Cami etrafında şekillenen hanlar, geçmiş zamanın ihtişamını, ticaretinin zenginliğini gösterir. Bugün ise bu hanlar turistlerin en gözde mekanlarından bir tanesidir. Bu güzel hanları görmek ve yola çıkmak için biz de Bursa'ya geldik. Her biri birbirinden güzel bu hanlar, tarihe ve zamana şahitlik ediyor. Ulu Cami etrafındaki bu hanlar turistler için güzel bir mekan. Hanların üst katları genelde dükkan olarak kullanılıyor. İç mekanları ise kafe ya da restoran olarak. Hanlar eski zaman şarkılarını söyler insana ve dinleyenler için güzel hikayeler vardır. Hanlar içindeki küçük dükkanlardan sevdiklerinize küçük hediyeler alabilirsiniz. Antika eşyalar, yöresel ürünler ve hediyelik Bursa eşyaları sizin için en güzel Bursa hatırasıdır. Bursa'nın en gözde hanı Koza Han'dır. Adını İpek böceğinin kozasından almaktadır. Bu han, bugünkü duruşu ve ihtişamıyla dikkat çekmektedir.
Hanın üst katında küçük dükkanlar bulunmaktadır. Hanların en gözdesi Koza Han. Mimari yapısı ve taş işçiliğiyle göz doldurmakta. Hanın içerisinde inci gibi duran mescit ihtişamıyla büyülemektedir. Yöreye gelen turistler mutlaka Koza Han'da bir çay, bir kahve ya da bir şeyler atıştırır. Yolunuz Bursa'ya düşerse mutlaka bu hanlardan birisinde konaklayın. Bir çay, bir kahve için arkadaşlar. Dünya malum han, biz de yolcuyuz. Hadi bize eyvallah.